Çağla'cığım hünerini gösterme vakti.
Evet.
Hamaratım dedim, başvurdun, seçildin, katıldın. Şimdi bütün malzemeler burada ve malzemeler senin elinde şekillenecekler.
Malzemeler şekillenecek de Kadir biliyorsun Çağla Hanım hafta boyunca çok iddialıydı. Kendisi kimsenin masasını beğenmedi.
Bugün senden iddialı bir masa bekliyoruz o zaman.
Çağla Hanım puan konusunda da pek cömert değildi.
4 verdiğin oldu mu senin bu hafta?
5 üzerinden 4 tabii ki de verdim. İpek Hanım hak edene ben tam puan verdim.
Ha verdi canım, sen de. Kadının hakkını yeme. Şimdi önce hangisinden başlıyoruz?
Kadir Bey, tavuğumuzu haşlamaya koyacağız, masamızı kuracağız. Onu aklımızdan evet atalım.
Ha önden masa kuracağız. Tamam peki o zaman 3, 2, 1 şeffaf süre başladı. Hemen tavuklar suya girsin, masaya gidiyoruz. Çabuk bakalım bir masa sunumu görelim nasıl yapılacakmış.
Çok enerjik başladınız Çağla Hanım. Arada sizin modunuzu düşürmek için ufak tefek müdahalelerim olabilir, baştan söyleyeyim.
Sen bunu sakın duyma, tamam mı, her seferinde? Yoksa bu senin moralini bozar bazı yerlerde. Sen zaten adam motivasyonunu düşürüyorsun.
Sen varken bana ne gerek var ki Kadir?
Ben yarışmacıları motive ediyorum değil mi?
Bakacağız, göreceğiz Kadir Bey.
Ha daha görmedik yani. Peki Çağla Hanım.
Göreceğiz, göreceğiz.
Düdük.
Bir dakika, bir dakika, tuzumu atabilir miyim biraz?
Bunun ağzı var mı bunun bir şeysi?
Evet, evet geliyorum Kadir Bey.
Bu şekli şemali. Bunun gel ağzına bak, ben onu anlamam.
Geldim, geldim. Patlamayalım, uçmayalım buralarda. Oldu mu bu? İçeri gidiyoruz.
Güzel olmuş. Kalk masayı hazırlamaya gidiyoruz. Geç bakalım. Evet.
Kadir Bey hemen.
Çağla'nın masasını hazırlayacak. Çağla Allah'ını seversen bunu bu salonun ortasına niye koydun?
Evet. Ama salonum geniş. Burası boş kaldı mobilyadan sonra. Ben de dedim ki akşamları bebişim uyuduktan sonra kitap okumayayım mı? Keyif yapmayayım mı? Benim hakkım değil mi?
Esnaftan da ele de rahat. Anam millet nasıl keyfini biliyor yemin ediyorum. Ben daha salondaki üçlü koltuğa uzanmış değilim. Ben bunu çok sevdim. İnşallah öbür tarafta da yerim böyle rahat olur.
Kadir Bey hep böyle oturmayacaksınız değil mi?
Yok şimdi sofra düzenine karışamıyorum.
Tamam.
Sofrayı elleyemediğim için oturuyorum. Şimdi tavuğu koyduk, ne yapıyoruz şu anda?
Evet. Şimdi içli köfteye geçelim Kadir Bey.
Tamam, içli köftenin içini yoğuracağız.
Sorması ayıp, sarımsağı nerede kullanacaksınız?
İçli köftenin içi için.
Evet.
İçli köftenin içine sarımsak oluyor mu ki ben?
Tabii tabii.
Farklı tariflerden başım döndü. Başka yarışmacılarımız maydanozla sarımsak da olmaz dediler.
Maydanozla sarımsak da lezzet verir. Ben böyle yapayım, siz de yiyin. Bundan sonra böyle yemeye devam edin.
Ah.
Ben hangi bıçağı kullanabilirim? Şunlar olmuyor mu bana? Olur mu?
Olur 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 ama dikkat et, onlar normal bıçaktan daha da kes.
Tamam. Siz bana soğan doğrayacaksınız değil mi?
Tamam, ince ince doğruyorum.
Tamam. Tamam.
Hay sen Allah.
Baştan söyleyeyim, Çağla Hanım çok mükemmelliyetçi Kadir. O yüzden en ufak işi bile gözü kapalı sana teslim edemez.
Ha, o yüzden her şeyin peşin sıra geziyor.
Evet Kadir.
Çağla, eşin peki ev işinde yardım ediyor mu, istiyor musun?
Eşim çok yardımcı olmuyor. Yani olur aynen.
Bence sen beğenmiyorsun.
Ben aman şurası dağılmasın, aman burası böyle olmasın derken Kadir Bey.
Bütün işi sen yapmış oluyorsun.
Evet.
Bu soğanlar içli köfte için mi?
İçli köfte için böyle ince ince onları doğrayalım.
Tabii efendim, siz istedikten sonra doğramaz mıyız? Aşk olsun.
Teşekkür ederiz.
Kadir doğramada iyidir ama en iyi yaptığı şey de ortalığı karıştırmaktır.
Ortalık karıştırmak bizim iş. 9 köyü birbirine katan sonra da karşıya geçer seyrederim Allah'ın izniyle. Ben alt komşu Melek ablayla kızlarına 5 dakikada birbirine katan insanım. Bize her oturmaya geldiklerinde onları muhakkak kavga ettirtiyorum.
Allah Allah, neden?
Evde iş yapmıyor kızlar. Melek ablaya gidip diyorum ki millette de diyorum kız var, seninkiler görüyor musun hiçbir iş yapmıyor. Doğru söylüyorsun Kadir'cim diyor, tatlı çocuk diyor, şöyle böyle diyor. Kızların yanına gidiyorum, diyorum ki bu ananız da size nasıl yükleniyor görüyorsun. Millet kızını el üstünde tutuyor diyorum. Bir bakmışsın 5 dakika sonra ya Melek abla aşağı inmiş ya kızlar. Keyif alıyorum, seviyorum bu hayatı.
Ben Melek Hanım'ın yerinde olsam hiç yukarı çıkmazdım.
Canım Melek, zaten o sürekli gelmiyor Melek ablacığım. Sürekli niye gelmiyorsun diyorum, diyor ki Kadir'cim evde iş yapan mı var, ben yapıyorum ya kızlara diyor siz iş yapmıyorsunuz diye.
Peki kızlarının umrunda mı?
İyi, onlar da diyor ki sen nankörsün, biz sana yaranamıyoruz. Gözüm yandı Çağla, aç şu camı. Kız Çağla, sinekliğin aşağıda kaldı, bunu çalmasınlar.
Kalsın, hiçbir şey olmaz.
Yine pırtık pantolonunu giymişsin Kadir. O kadar da tembihledim seni giyme şunu diye.
Aa, her gün bir pantolonumu batıramam artık, bu benim yemek pantolonum. Yeter hanım.
Aa, ama bu ocak Kadir Bey, bu cam böyle sıkıntı olacak bize.
Yanmıyor mu? Tamam o zaman yarım aç bari ya da açma, ne yapalım, mecburuz.
Şu aspiratör sıkıntı yaratır mı acaba?
Şimdi sen önce soğanları, kıymayı koydun.
Bana hemen onları verirseniz birlikte kavrulmalarını sağlayacağım. Ben de o sırada sarımsağını hallediyorum.
Tamam, oh.
Menüyü beğenmedim.
Şu anda pastamızın, ağlayan pastanın kremasını yaptık, hazır. Dereotu poğaça hemen fırına giriyor. İçli köfteyi ama hala henüz daha açamadık. Daha o kızaracak, yarışmacımız sona bırakmak istiyor onu biraz sıcak servis etmek için.
Evet.
Bu tavuklar ne için didikleniyor şu anda?
Dedikler şu tavuklar şu anda garnitürlü tavuklu börek için.
Ha, daha börek var. Kız çabuk o zaman, fırına anca yetişir bize.
Dakika verir misiniz?
Tam 54 dakikanız kaldı.
Tamam.
Çabuk çabuk Çağla, içli köfte açacağız daha Çağla. Şimdi garnitürlü böreğin içine ne girecek? Bezelye.
Bezelye girecek. Onun garnitürünü kendim hazırlayacağım.
50 dakikada kaynayacak mı şu anda garnitürler?
Garnitürün kaynamasında bir şey yok Kadir.
Allah'tan masamız hazır Çağla.
Evet, onu attım kafamdan. Çiçeğim geldi. Sadece çay bardaklarım. Son 20 dakika kala çayımı demlerim.
Tamam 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 ama börek pişecek, börek. İçli köfte kızaracak.
Böreklerim kızaracak.
İçli köfteyi kızartmayı bırak, daha yapılmadı bile. Önce kazasız belasız onu bir yapın.
Evet, açılacak ya patlarsa başımıza iş gelirse onlar da var biliyorsun.
Tabii ki şu ama yanabilir.
Şimdi bu garnitürü kavuracak mı vuracak mıyız? Sen bana cevap ver.
Garnitürü bak, havucu soydum, küp küp doğruyoruz. Bir tane de patates. Hemen 5 dakika kaynatıyoruz.
Nerede patates?
Bakın arkada sebzelikte.
Patates. Çağla çabuk Çağla.
Garnitürlerimizi attık şimdi.
Garnitürleri attım ocağa.
Tamam Kadir.
Eğer tatlı matlı donacaksa yap şimdiden.
Tatlıya geçiyorum. Sonra çatlak kurabiyeleri fırına veriyorum.
Ana!
Ne Oldu.
Daha kurabiye fırına girmedi ya kız.
Kurabiyeler 10 dakika kalacak.
Ana! Zaman yetmiyor. Çağla çabuk. O fırın, bir tane mi fırının var senin?
Bir tane fırınım var. Brownie kurabiye 10 dakika kalacak. Sıkıntı yok Kadir. Kendime şunu da alacağım. Bir tanesi kırıldı.
Tamam tamam, önemli değil, haydi.
Şimdi Kadir Bey şöyle sütümüzü alalım yanımıza.
Eksik bir şey kalmadı değil mi Çağla?
Salatayı koyacağız Kadir Bey şuraya.
Sana.
Salata. Kuplarımız çıkacak dolaptan.
Son 8 dakika.
Tamam.
Kupların soğuk kalması gerekiyorsa en son alalım dolaptan.
En son alalım, evet. Kadir Bey, çiçeğimiz masada mı?
He? Çağla şu an masada çiçek yok.
Aa.
Kınayı getir anne, kınayı getir anne. Son dakikalar zaman geçiyor. He, Çağla, he Çağla, haydi Çağla.
Efendim.
Çağla süre geçiyor, gözünü öleyim Çağla.
Kaç dakika var?
Çağla sen duraydın da ben yapaydım bunları Çağla. Sen yorulmayaydın da ben yorulaydım. Ama parayı da ben alaydım. Çağla çabuk. Hadi bak seni. He! Bak seni neşelendireceğim diye şekilden şekile girdim.
Kadir Bey. Kadir.
Aa, yanlış.
Ne? Hayır hayır, hiç de yanmamış şom ağızlı.
Hayır. İçeri gidiyorum.
Sen hele katışma. Tamam mı? Kaç dakika var? Çal onun altı akıyor.
Kaç dakika var? Hemen şöyle müdahale ediyorum.
Evet, evet, evet.
Tatlı takımlarımı.
Son 1,5 dakika.
Tamam. Ay tatlımı.
Evet, 1,5. Çatlanın çikolatası biraz sulu olmadı değil mi? Bana mı öyle?
Sulu oldu, sulu oldu.
Kreması mı biraz fazla geldi?
Kreması değil, he kreması evet.
Ganajı Ganj nehrine dönmüş biraz.
1, 2, 3 hangisine koymadık?
Son 1 dakika.
Sen tamam dediğinde durduracağım süreyi artık.
Son ana kadar yaşasın.
Şunları koymayacağım mı kız arkandakileri?
1, 2. Ben bilerek görsel açıdan burada bıraktınız sandım.
Hayır, ben masayı açmadık ki o yüzden koymadım.
Tamam.
Masada da sanki bir bize yer yok. Her şey var.
Tamam. Şunu da şöyle yanına bırakalım.
Tamam.
Tamam. Bitti.
Okey mi? Gel otur buraya gel.
Tamam, kurabiye için maşallah.
Evet, son kaç saniyede bıraktık?
Son 10 saniye kala bitirdiniz.
Evet, son 10 saniyede artık Çağla'nın da canı çıktı ama eline koluna sağlık. Her şey yetişti. Bir an o işi köfte hiç yapılmayacak zannettim.
Ama sıcak kalsın, içi aksın diyoruz ya inşallah.
Peki daha fazla konuşmayacağım Çağla, kalk gidiyoruz, üstümüzü değiştirelim artık.
Hadi.